Selam herkese, biz Ece.
Ve Zeynep.
Bugün Melez Prens filmini inceleyeceğiz demeyeceğim, kısaltacağız. Önceden incelemiştik zaten. Ne kadar kötü bir uyarlama olduğundan bahsetmiştik. Tekrar kötülüğünden bahsedeceğiz arkadaşlar.
Öncelikle bu filmi kısaltmak istememizin sebebi 2,5 saatin içindeki olaylar çok boş. En azından kısa bir film izleyelim diyoruz.
Değmez. Değmez.
Kitabı çok güzeldi. İkimiz de kitabı okurken bayağı zevk almıştık ki yine de romantik kısımları sevmiyorduk ama bu filmin çoğunluğunu kaplayan kısmının romantik komedi olması hoşumuza gitmiyor. Çünkü kitapta karanlık bir hava var. Tom Riddle'ın geçmişiyle ilgili ve hortkuluklarla ilgili daha çok bilgi öğrendiğimiz için o anların olmaması filmi çok eksik yapıyor.
Bu filmin en güzel yönlerinden biri bana kalırsa müzikleri ama en kötü kısımları da müzikleri. Yani şöyle, çok güzel müzikleri var. Karanlık bir ruh da veriyorlar ama aynı zamanda genelinde bakılırsa çok komik müzikler de var ve filmin asla vermesi gereken havayı vermiyor. Kitap çok daha karanlık bir his veriyor. Bu yüzden çok kötü bir uyarlama olduğunu düşünüyoruz.
Başlayalım.
Başlayalım. Oh my god.
Abi filmin başı mükemmel ya. Bu filmi nasıl batırabilirsiniz gerçekten? Karanlık havayı güzel veriyorlar aslında en başta.
Beşinci film her ne kadar Something Worth Fighting For'la bitse de bence bununla tekrar hatırlatmaları çok güzel olmuş.
Kitapta normalde Muggle dünyasının başbakanıyla görüşüyor çünkü Fudge ve istifa ettiğini söylüyor ve hani saldırılar olduğunu falan söylüyorlar. Onun yerine bunu görmemiz bence hem kısaltmak açısından hem de sinematografik olarak daha güzel olmuş. Ona katılıyorum. O güzel yaptıkları nadir şeylerden. Çok güzel. Baksana böyle açılarla.
Hı.
Köprünün yıkılışından kitapta bahsediyorlar. Onun yerine görmemiz güzel detay bence. Evet, burada Malfoy'larla ilgili
Diyorlar ki filmin setup edeceği şey de önemli. Çünkü film boyunca Malfoy'u sürekli gördüğümüz için bence bunları görmemiz önemli.
evet, ben onu çok seviyorum filmlerde. Böyle bazı konuşma dönen şeyleri direkt gazete kağıdında göstermeleri çok güzel detaylar, en azından uzatmıyor filmi.
Harry Potter. Who's Harry Potter?
Ne güzel etkilendim öyle Harry'cim.
That's when I get off. You can tell me all about that tosser Harry Potter.
Why?
Arkadaşlar bu sahne çok iğrenç ya. Hani zaten Harry ve Ginny'yi kitapta 6'da sokmuş kadını, yani hata yapmış anlıyorum. Hani zaten romans olacak. Hani Ginny'ye olan ilgisini göstermesini bile baltalıyor. Çünkü buradan sonra geldiğinde Ginny'den bir anda etkilenecek. Hani şu kızla flört etti daha yeni. Direkt burada otururken Dumbledore'u görüşü falan olabilirmiş.
Evet, bence gazete haberinden sonra gazeteyi bırakışını ve sonra direkt Dumbledore görüşünü görsek çok daha iyi olur.
Nefesini falan kokluyor ya Harry'cim yani.
<laughs> Spare me.
Direkt burada mesela trenleri görsek. Çünkü zaten karanlık bir hava yaratılmış, işte ışıklar falan sönüyor.
Çok Azkaban vibe yok mu şu an bu sahnenin? Hani şey binmeden önceki otobüse.
Evet, Azkaban var bu. Güzel. Hoşuma gidiyor buralar.
Bu çok iyi ya ama bayılıyorum. Evet ama yine de kadına bakması garip. Adam gay.
Bir tek Hermione yapabiliyor cisimlenmeyi zaten. Filmlerde bunu bilmiyoruz ama.
Welcome to the charming village of Budley Babbitt.
Görüyoruz ama bilmiyoruz. Neden olduğunu bilmiyoruz yani.
Harry, I assume right about now you must.
Ginny'yi gördün şimdi. Çok güzel etkilendin. Aferin.
Neden olduğunu asla anlamıyoruz bu arada. Bir anda neden etkilendi yani? Önceki sahne neden var o zaman? Hormonal misin abi? Gerçekten ama yaratmak istedikleri bu mu?
Yani Ginny hiçbir filmde konuşmadığı kadar şu başlangıç sahnesinde konuştu gerçekten.
Really?
<laughs> Çok kötü.
Bir dakika, really?
Bunu görmemiştim.
Ha bu moment.
Yeah.
Harry!
Daha garip nasıl yapabiliriz acaba? <laughs> Tamam leş, bu sahnenin iğrenç olduğunu hepimiz kabul ettik bence.
Hello lady.
Love potions, eh? Dating Dean Thomas.
Harry'nin kıskanışına.
It's none of your business.
Abi çok kötü Cormac ya. Gerçekten Cormac
Arkadaşlar ben burada Cormac'in Hermione ile olan bakışmasını atmak istiyorum. Çocuk gerçekten taciz ediyor gibi bakıyor yani. Ya aşk iksiri sahnesini de atardık da Romilda Vane için gerekli olduğundan dolayı atmıyoruz.
var yani.
Bir de orada Ginny'yi falan dinledi ya Harry. En azından Ginny'nin Dean Thomas'ta çıktığını öğrenmiş olduk.
Evet.
Will you stop eating? Your best friend is missing.
Ron'a niye vuruyorsun?
Hey, Ron neden sürekli yemek yiyen bir insan?
Bir anda. Bunun...
Bir Ginny'nin silişini atardım ya. Kızın sevgilisi var gerçekten. Yapmayın şöyle şeyler. Kitapta bu arada bu kadar ilgili değil Ginny yani Harry ile öpüşene kadar. Çünkü Harry öpüyor zaten kitapta. Kız zaten başkalarıyla çıkıyor.
Hayır, olay Harry'nin biraz ilgisi olduğunu görmemiz. Zaten Ginny'nin önceden yani crush'ından dolayı ilgisi olduğunu biliyoruz. Hani sürekli Ginny'nin gittiğini göstermeye gerek yok bence.
Ve bir anda bu kadar ilgisini göstermeye mi başladı yani? Önceden göstermiyordu. Saçma yani. Karakterinin bu kadar değişmesi normal değil Ginny'nin bir anda bence.
Evet.
O yüzden bu kan silme sahnesini ve Hermione'nin Ron'a vuruşunu çıkartabiliriz bence.
Ben vurmasından nefret ediyorum abi gerçekten.
Kısaltmaya çalışıyoruz.
Film niye bu kadar iğrenç bir renkte ya?
I know Professor Slughorn is most impressed with you.
Dumbledore niye dede gibi ya?
I notice you spend a great deal of time with Miss Granger. I can't help wondering if.
Oh, no, no.
Şimdi şöyle, ben uzun bir süre Harry ile Hermione shiplemiş bir insanım. Şu an artık o kadar shiplemiyorum ama kitaplarda Ron ve Hermione'nin Harry ile Ginny'nin olacağı da kesinleşmiş. O yüzden böyle bir sahneye gerek yok. Böyle bir implication yapılabilir, tamam mı? Hermione Harry olacaksa ama.
Asıl Hermione Ron'un ilgisini gösterdiğimiz ve Harry de Ginny'nin ilgisini gösterdiğimiz bir filmde bunun olmasına gerek yok ki çoğu insan da sevmiyor bu sahneyi.
Hayır bir de film başladığından beri kızla flörtleşti. Bir Ginny ile flörtleşti. Bir de şimdi Hermione. Ne oluyor abi? Bu kadar fazla şey gerek yok yani gerçekten diyorum. Çok saçma.
Ne Dumbledore bunlara genelde yani çok da burnunu sokan bir tip değil.
Odağı da dağıtıyor. Ve Dumbledore out of character.
Yani hani kapatmaya çalışmışlar gibi duruyor ama bundan sonra işte Harry baloya da şey yapacak Hermione'ye. İşte yanına da gidecek, onu sakinleştirmeye de çalışacak. Sanki bu sözden sonra yaklaşıyorlarmış gibi görüntü verilebiliyor yani ki 7. filmde araları kötü bence. Dean'le Ginny'yi görüyorlar şimdi.
Bloody hell.
What if she looked over here and saw you snogging me? Would you expect her to get up and leave?
Arkadaşlar Hermione bu kadar belirgin flört yorumları yapmıyor normalde. Yani hani zaten ikisi çok atışmalı bir ilişkiye dayanıyorlar.
Hayır, hoşlandığını belli eden bir insan ama hani tavırlarıyla belli eden bir insan. Böyle cümleler kurarak değil. Hani mesela kıskanarak belli edebilir ama Ron'un tipi yani o kadar mood ki abi. Harry'nin Dean'le öpüşürken Ginny'yi kıskandığı bilgisini görmemiz gerekiyor. Ama burada aldığımız şey ne? Hermione'nin Ron'a biz öpüşseydik ne olurdu gibi bir soru sorması ve yine Ron'un Ron ve Hermione'ye çekilmesi olayın. Yani
What do you suppose Dean sees in her, Ginny? What does she see in him?
senin kardeşin ya, sen niye Dean'i yüceltiyorsun? Sen niye Ginny'yi yeriyorsun? Harry'nin dediği daha mantıklı yani Ron.
Ron'la Ginny ilişkisini hiç sevmiyorum.
She's smart, funny, attractive.
Okey.
Ya Allah aşkına abisine ve en yakın arkadaşına da gidip çok ilgi çekici deme ya. Bunu Ron'la konuşma ya.
Çekici de değil, çekici.
Çekici olduğunu Ron'la konuşma. Gerçekten çok saçma bir sahne.
You know, she's got nice skin.
Güzel teni var arkadaşlar.
Skin?
Çok çekici.
Hermione's got nice skin.
Hermione de güzel teni varmış. Hiç düşünmemiştim diyor Harry. Ama galiba evet diyor.
I suppose, yeah.
Mesela şey gibi.
Very nice.
Burada şey yapma. Bir de very nice ekliyor. Çok garip. Bir şey yapmaya çalışmışlar. Hani Harry hiçbir zaman Hermione o yönde görmediği için onu fark etmedi. O yüzden Ron fark etti. Hani Harry Ginny'ninkini fark etti. Ron da Hermione'ninkini. Ama böyle şey gibi olmuş. Sanki Ron Harry'e fark ettiriyor gibi de durmuş ve böyle bir çok garip, saçma bir an. Harry ile Ron ikisi de kıt bu konuda olmasın yani.
Çok duruyorlar ya. Bu ne abi? <laughs>
Şimdi ben yatacağım. Çok garip bir konuşma oldu. <laughs> Slughorn'un yemeği de uzun.
Ve Cormac'i fazla yüceltmişler. Bu kadar yok kitapta.
Cormac'i birazcık tanımamız açısından bence bu sahne yine olabilir. Belby. Mesela bunu silebiliriz bence. Direkt Hermione'ye geçebilir konu. Çocuk zaten Ron gibi sürekli yemek yiyor anladığım kadarıyla. Ve Hermione'nin anne babasının dişçi olduğunu öğreniyoruz burada. <laughs> Ginny'nin girişi de olabilir. <laughs> Saygını yerim senin Harry'cim ya. Burada bu sahne olabilir çünkü Ginny ile Dean iyi anlaşamıyor gibi ve sonra ayrılacaklar gibi olmuş. Ki kitapta bu şekilde değil bu olay tam olarak ama o yüzden Hermione'nin de anlaması açısından görebiliriz.
Bu çok kötü ya.
Cormac'i atabilir miyiz ya? İğrenç gerçekten, hiç sevmiyorum.
Abi Cormac bildiğiniz Hermione taciz ediyor bu arada. Gerçekten çok kötü yani.
İğrenç bakıyor, nefret ya.
Yiyecekmiş gibi. Lavender'la Ron'un öpüşme sebebi biraz değiştirmiş. Normalde Ginny ile kavga ettikten sonra Ron biraz nispet için Lavender'la öpüşüyor gibi. Burada gerçekten kazanmanın verdiği hisle öpüşüyormuş gibi yapmışlar.
Arkadaşlar Harry ve Hermione shiplemeseniz de üzgünüm. Çok tatlılar ya. Şu sahneyi görünce gerçekten. Mesela bak bu sahneyle Ron ve Harry'nin konuştuğu sahneyi kıyaslayın. Burada da birazcık aşık oldukları insanlarla ilgili konuşuyorlar. Hani o duygusal farklılığı anlıyorsun, anladın mı? Ve müziğini çok seviyorum bu sahnenin.
Harry'nin tipine bayılıyorum burada.
Harry what the fuck?
<laughs> Harry, no, Ron yapma.
Harry ne yapıyorsunuz abi? Allah aşkına gidin gibi bakmamış mı?
Kitapta da filmde de bu sahneyi hiç sevmedim. Hermione ne yapıyorsun ya?
Daniel burada Emma'ya vay canına gerçekten nasıl ağladın ya falan demiş.
Feels like this.
Burada aynı hissettiremez yani. Hermione ile Ron kaç senedir uğraşıyorlar abi. Harry Ginny'den 5 dakika önce falan hoşlanmaya başladı da.
<laughs> Burada Slughorn'un partisinde Harry Hermione'yi görüyor, yanına gidiyor.
Kitapta Luna ile birlikte karşılaşıyorlardı, konuşuyorlar. Burada direkt yanına gitmiş. Tamam peki.
Hermione Cormac'i davet etmiş, bunu öğreniyoruz. Çünkü Ron'u daha çok delirteceğini düşünmüş. Mesela bundan sonra
Tentacles and a snarf
Cormac'le ilgili konuşmaları çok sıkıcı bence.
Oh my god.
Likes to work her mouth too, doesn't she?
Oh my god.
Snape direkt gelsin, anladın mı? Cormac de...
Aga bu yüzden kız <laughs> kaçmaya çalış.
<laughs> Gerek yok, direkt bu ikisi konuşabilirmiş buradan sonra. Cormac olayları çok sıkıcı ve gereksiz geliyor bana. Hani Ron ve Hermione anlamında da bir şey yaratmıyor. Yani çünkü Cormac'le Hermione hiçbir zaman sevgili olmuyorlar düzgün.
Bütün hikaye buna bağlı değil ki. Çok daha önemli şeyler var o kitapta. Yani Tom Riddle'ın geçmişiyle ilgili bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Biz burada hala Ron Hermione draması izliyoruz.
Bozulmaz yeminle ilgili konuştukları için bu sahne olabilir. Mesela Lavender'ın gerçekten bu kalp çizmesi falan filan o kadar uzun ve gereksiz ki. Kesilebilir bence.
This is so weird.
Ama Hermione'nin neden onlarla Ron'ların evine gelmediğini görebiliyoruz. Burada Remus'la Harry'nin konuşması iyi bence. Çünkü Draco'dan şüphelendiğini söylüyor burada. Ve Snape'ten. Remus'un bile Snape'i sevmemek için daha çok sebebi var. Kitapta Remus kendisi de anlıyordu filmin sonunda aslında bir hata yaptıklarını Snape'e güvenerek. O da düşünüyordu yani en azından böyle. O yüzden bence güzel bir sahne. Mesela bu sahneden sonra sahne bitebilir bence. Bu arada Arthur da özellikle yalnız bırakıyor. Bakar mısın abi?
Evet gerçekten ya. Why would I not trust you?
Güvenmiyor musun? İçine zehir koymadım ki. Gerçekten Bonnie Wright gülmemek için kendini o kadar zor tutmuş ki abi. Ayakkabısını bağlaması dünyanın en iyi flört yöntemi. Doğru, haklısınız.
Direkt yaklaşsalarmış keşke ya. Sadece yaklaşsalarmış.
Keşke direkt yaklaşsalar gerçekten.
Hani sahneyi düzeltmeye çalışıyorum. Aa, filmin başında çalan aynı müzik bu.
Ginny de kendini atıyor. Bak mesela çoğu sahnelerinden daha güzel bence bu.
Evet.
Bence burada güzel Gryffindor olduklarını güzel göstermiş oluyorlar. Yani Ginny'nin Gryffindor olduğunu da ilk defa düzgün bir şekilde görmüş oluyoruz.
Ama atak görmeliyiz. Yani evin yanışını değil. Bence atak olarak güzel.
Saldırı güzel bence.
Bellatrix'i görmemiz de iyi.
Hatta Bellatrix'in peşinden koşması Harry'nin güzel. Çünkü önceki
Aptal cesaretini iyi gösteriyor.
film Sirius da öldü ya.
Bence Ginny ile en iyi sahnesi falan olabilir bu. Gerçekten söylüyorum.
Evet, power couple gibi görünüyorlar çünkü.
Ve Ginny'lik bir hareket yani bu.
Harry? Ya tek bildiğim büyü niye bu reis ya?
Niye sürekli Stupefy yapıyor gerçekten?
Abi Rictus Sempra falan yapıyordu ikinci film.
Hayır, Expelliarmus falan yapsaydı bari gerçekten. Niye Stupefy?
Bir kere Petrificus Totalus yapıyor.
Hayır, aksiyon var en azından.
Bak araya Bellatrix saklanmış.
Filmin içindeki tek aksiyon sahnesi olabilir. İçinde böyle, sonunda değil, içinde.
O yüzden seviyorlar galiba. Bu bütün evin yandığını görmeyi kesebilirlermiş.
Hayır, çünkü sonra ev tekrar inşa ediliyor falan, yani gerek yok bence bu kadar detaylı bir yanma olayına.
Şimdi burada bir tane kesilmiş sahne var bunların daha uzun konuştuğu. Bu sahnenin uzun olması bence daha güzel. Çünkü Arthur'la konuştuğu şeyi Hermione'ye aktarıyor Harry. Orijinal sahnede bitiyor buralardan sonra.
Direkt Ron ve Lavender'ı görüyorlar ama bence bu önemli. Burası.
That night at Borgin and Burke's, Draco was looking at a vanishing cabinet.
What would Draco want with a vanishing cabinet?
You tell me.
Mesela sahne direkt burada bitebilirmiş bence. Bundan sonra Ron ve Lavender'ı falan görüyorlar. Buradan sonra direkt buraya geçilebilirmiş.
Ben direkt bu memory'e geçirirdim işte ondan sonra ki önemli bir memory normalde.
Bundan sonra Hermione'yle bir konuşması var Harry'nin. Onu koyabilirlermiş bence çünkü içinde Draco ile ilgili de bir konuşma geçiyor. Bence önemli.
I'm going to bed.
Emma daha çok gülseymiş abi. Gerçekten <laughs> kötü oynamış.
Dalga geçmiş çünkü kız kanka.
I think Malfoy's leaving the castle. Disappears off the map.
Bazen haritadan yok oluyor diyor mesela.
No one can leave the castle these days. The map's wrong.
Harita yanlış diyor Hermione.
The map's never wrong.
Harry de hiçbir zaman yanlış değil diyor. Draco bir şekilde yok oluyor ama anlamıyorum sebebini şeklinde bir yaklaşımı var.
Good night, Harry.
Harry'nin Draco'yu çok yakından gözlemlediği ve bazı şeyleri onunla ilgili fark etmeye başladığında görmüş oluyoruz. Yani filmde izlediğimizde daha çok ne yaptığını hiçbir zaman anlayamıyor gibi görünüyor. Ama burada en azından bazı ipuçlarını yakaladığını görmüş oluyoruz. O yüzden bence önemli bir sahne.
Hı hı.
Tam korktuğu için.
Oh, to be young and to feel love's keen sting.
Hiç Dumbledore'luk sözler değil bunlar ya.
Or everybody.
Gerçekten kötü yazmış.
Mr. Weasley's.
Direkt gidelim desin yani aynen.
Saçma sapan konuşmaları çok sinir bozucu geliyor bana. Ha burada Hermione ve Ron'u tekrar göstermem ben mesela.
Hızlı.
Çünkü zaten Harry'e geçiyoruz. Draco ile falan olan bir Draco'ya bakışını göreceğiz. Direkt Harry'e geçerim. Ya bazı sahneleri de uzun tutuyorlar. Harry Draco'yu ne kadar çok stalkladı abi bu film ya. Ben Draco'ya geçilmesini seviyordum. Draco'nun en önemli filmi bu bence.
Ya kitapta çünkü doğal olarak Draco'yu görmüyoruz.
Evet.
Çünkü kitaplar Harry'nin perspektifinden. Yani Draco'nun bu yaptıklarını spesifik olarak görmüyoruz demeye çalışıyorum.
Gereksiz görüntü. Gereksiz görüntü. Direkt buradan alırdım.
Bence de.
Bir de sahne geçişi olarak da güzel, anladın mı?
Aha.
Buradan al direkt dram, yani Lavender'ın tipini.
Hı hı.
Ha buradan sonra direkt Harry'e geçerim ben mesela.
Aynen.
Burada işte gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun? Gerçekten mi? Dramayı azaltmak için de daha iyi. Yani direkt Ron ve Lavender'ın ayrıldığını görelim tamam. Ama burada drama oluyor saçma sapan ve gereksiz. Harry'nin direkt Sectumsempra'ya görüşüne geçebiliriz.
Evet.
Zaten Katie Bell gelecek birazdan.
Çünkü bu çok güzel bir foreshadowing. Çünkü bundan sonraki sahnede Draco'ya Sectum Sempra kullanıyor.
Aynen. Çünkü düşmanların için kullan diyor. Draco'yu da düşmanı gibi görüp kullandığını görmek güzel. Bakalım şimdi büyü yaptı. Ama neye sebep olduğunu bilmiyordu. Kanatan büyü diyoruz biz bunu.
Niye bu kadar mavi bu sahne abi?
Abi Harry'nin yüzündeki pişmanlığı gerçekten görebiliyorsun bu arada.
Snape niye böyle bir büyü üretmiş abi? Gerçekten bu kadar mı nefret ediyorsun ya?
İşte kara büyü abi.
Aşk-ı Memnu tablosu gerçekten ya.
Ginny ile ilişkisi düzgün gelişmedi bile. Artık kurtulman lazım diye gidip birlikte saklamaları bana bir tek bana mı çok saçma geliyor?
Take my hand.
Bunu atın. Direkt ellerini tutuşunu görebiliriz bence.
Yani direkt ellerini tutsunlar abi, evet yani.
Ginny'nin cringe repliklerini atabilir miyiz?
Ve ben hala gerçekten bu kadar nötr olması istediklerini düşünmüyorum ya.
Duygulu oynayamadığı için direkt hiç duygu vermemeyi tercih etmiş sanırım kendisi. Oo, ikiniz de aynı anda o neydi dediniz. Wow.
Ginny sürekli gülüyor abi. Bonnie seni seviyorum ama yani bu kadar cringe oynamasaymış. Gerçekten kötü oynamış bu arada. Gülmek zorunda değil yani. Hani böyle hafif gülüyormuş gibi bir...
Bütün gün çekmişler abi öpüşmelerini. Burada ne bulacağını hiçbir zaman bilemezsin. Çok geldin ya sanki. Bu kadar yavaş olmalarını hiç sevmiyorum gerçekten ya. Bu sahne o kadar uzun ki.
Bunu dedim sana. Bu yüzden kesmek istedim. Çok rahatsız edici. Bu kadar kolay yok. <laughs>
<laughs> Yaptınız mı? Slughorn'dan gerçek anıyı aldıktan sonra Harry, yani bir işimiz var, Hortkul'u aramaya çıkacağız diyorlar ve Harry yine senden bir şey isteyeceğim diyor. Bundan sonra Hermione ve Ron'un onu yolculama sahnesi var. Orada da önemli bir şey konuşuyordur. O yüzden bence o da olmalı.
If one wants it to be, why?
İhtiyaç odası haritada görünüyor mu diye soruyor.
Well, then that would explain why I thought
I thought he was leaving the castle when he disappeared off the map. He was just going to the Room of Requirement.
İki tane kaybolma dolabı olup olamayacağını fark ediyor burada Harry ki bu önemli bir detay aslında. Çünkü gerçekten var ve Draco da o şekilde getiriyor zaten ölüm yiyenleri Hogwarts'a. Ya burada açıkçası ben bu sahneleri Harry'nin zekasını birazcık gösterdiği için de seviyorum. Çünkü Draco ile ilgili sürekli izliyor ama hiçbir şeye varamıyor gibi yapılmış filmde. Ama burada en azından bir şeyler fark ediyor yani.
Bir şeyleri figure out, evet.
Ve Hermione ve Ron'un bile fark etmediği, hatta ona inanmamasına rağmen bunların peşinde yine de koşmaya devam etmesi kitaptaki karakterini çok güzel yansıtmış bence.
Evet. İki kitap boyunca Ron'u tam bilmiyorum ama Hermione Harry'nin Draco'nun bir ölüm yiyen olduğuna inanmıyor ve bununla ilgili Harry'nin sürekli spekülasyonda olduğunu görüyoruz ve nihayet aslında belli şeylerin açıklığa kavuştuğunu fark edebiliyoruz bu noktalarla. Direkt ışınlansalarmış keşke bunu.
So I thought you couldn't apparate within Hogwarts.
Being me has its privileges.
Bu gerçekten çok tembel bir yazma şekli.
Normalde Hogsmeade'e gidiyorlar. Oradan ışınlanıyorlar. Hogsmeade de Hogwarts'a yakın bir yer bu arada. Yani bu kadar zor değil, anlıyor musun?
Ya bence direkt Hogsmeade'de buluşabilirlermiş zaten. Yani astronomi kulesinde buluşmaları gerekmiyor. Zaten buraya geri gelecekler ve Dumbledore burada öldürülecek.
Bu Lord of the Rings havası veriyor. Bir tek bana mı veriyor ya?
Çok bence de aşırı.
<laughs> Çok garip bir sahne bence.
Bu sahne ilk izlediğimden beri serinin içine oturtamıyorum. Buradan direkt Draco'ya geçiliyor. Şimdi bir kesilmiş sahnede çok da güzel bir şarkısı, In Noctem diye bir şarkı var. Zaten Spotify'da falan soundtrack'ların içinde de görünüyor. O şarkının olduğu uzun bir sahne yapmışlar ve ambiyansı birazcık gösteriyor.
Koro. Ama bir de kitapta Dumbledore gelmeden önce ataklar başlıyor Zeynep. Baksana kararmaya başladı.
Abi Flitwick kalp ya.
Baksana.
Evet, insanlar zaten normalde bu sahnede şey de var. Draco'dan hemen sonra McGonagall'ı gösteriyorlar. Yatakhanelerinize gidin diyor McGonagall.
Genel olarak insanların korkusunu da biraz göstermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Yani insanlar genelde bu sahnede Snape'in yüzündeki pişmanlık hissini görebileceğimize o yüzden bu sahneyi kullanmadıklarını söylüyorlar ama Snape'i daha kısa bile kullanabilirler ki yani.
Evet.
İstemiyorlar ki ben açıkçası katılmıyorum. Bence o tipini görmemiz de güzel çünkü öldürürken de bu tipi var adamın.
Evet, öldürürken de çok istekli öldürmüyor yani zaten belli.
O yüzden ben öyle gördüğümüzü düşünmüyorum. Ki burada Ron ve Hermione'nin gösterilmesi hoşuma gidiyor benim.
Benim de. Buradan Draco'ya geçirebilir işte.
Var ya, filmin IMDb puanı yüksek olmasının tek sebebi son 10 dakika.
The Vanishing Cabinet in the Room of Requirement. I've been mending it.
Son 10 dakika. Dumbledore son 10 dakikada ölüyor arkadaşlar.
Tamam işte climactic yapan şey bu zaten filme.
Borgin and Burke's. They form a passage.
Onu diyorum sana.
Snape'in Melez Prens olduğunu da son 10 dakikada öğreniyoruz.
Years ago,
Ki kitapta bu arada normalde Dumbledore burada Harry'e Petrificus Totalus yaptığı için Harry hareket edemiyor bile. Hani burada şey gibi yapmışlar. Dumbledore dur dediği için duruyor Harry. Özellikle ona güvendiği için çıkmıyor gibi ama kitapta hareket de edemiyordu.
No dedi ya. Dumbledore'un öleceğini düşünmüyorsun ya. Adam öyle bir insan ki böyle asla ölemezmiş gibi hissettiriyor sana normalde.
İnsanlar ikizlikte what?
Ve çok simple bir büyüyle ölebilmesi garip geliyor, anlıyor musun?
Abi Harry şaşkınlıktan üzülemiyor bile gerçekten.
Bence Draco ölmesini beklemiyordu, biliyor musun?
Yani öldüremeyeceğin...
Bundan sonra karanlık işareti yapmaları çok iyi bence. Bir de Sectumsempra yapmaya çalışması çok iyi. Yani çocuk artık büyünün ne işe yaradığını bilmesine rağmen.
Bir dakika. İnsanlar Dumbledore'a cenaze yapılmalıydı diyorlar ama bence zaten bu olması gereken izleyeceğim.
Sinemada sözsüz sahnelerin çok değeri var ve özellikle şarkı burada ön plana çıkıyor kesinlikle.
Bak mesela Cedric'in cenazesini anlıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü orada zaten önde arada başka olaylar da oldu ve ona geri dönüş yapıyoruz. Ama burada zaten olay direkt bu, anlıyor musun?
Ve burada olay Dumbledore'un karakteri bile değil. Olay liderlerinin ölmüş olması, anlıyor musun?
Evet, bu bir sembol.
16 yaşındaki bir çocuk o kadar hortkulukların olduğunu biliyor. Ama hiçbirinin nerede olduğunu bilmiyor. O kadar yük onun üstüne kalıyor yani. Ve Dumbledore bunu bilerek yapıyor. O yüzden bence kitaptaki cenazeden çok çok daha güzel, sinemaya yakışır bir şekilde. Karanlık işareti hepsinin asalarını kaldırarak yok etmeye çalışması çok güzel.
Bazı çıkarılmış sahneler ki önemli sahneler eklenirse, ki bundan yaklaşık 4 tane var. Bayağı bir romantik sahne çıkarılırsa film eklenen sahnelere rağmen 5 dakika kısalıyor.
Yine kısaltmayı başardık eklememize rağmen.
Ki eklenen sahneler
En azından odak noktasını romantizm olarak yapmayıp Harry'nin Draco ile ilgili problemleri fark ettiği noktalara da eğilmiş olan. Çünkü bunları çok konuşmuyor. Daha çok sadece izliyor çocuğu filmde.
Kitapta romantik sahneler evet var ki onlar da muhteşem değil ama yine de bir nebze daha iyi diyebiliriz. Kitabın olay örgüsüne küçük katkılar sağlayan, belki de o gerginlikleri birazcık dağıtan küçük sahneler ama filmde bayağı ana konu olmuşlar ve asıl sıkıntıyı bu yaratıyor zaten. Çünkü asıl önemli olan şey kitapta aslında Voldemort'un neden bu şekilde bu hale geldiğini bir nevi anlamamız için geçmişini anlatan belli sahneler var ki bir nevi aslında bir kötü karakter olarak ona acıyorsunuz. Filmlerde bu anılardan çok çok azını görüyoruz ve sonra çok az ve yetersiz.
İki tane var. İlginç olan çok güzel bir kapanış yapmış olmaları ama filmin geri kalanının gerçekten çöp olması. Ve herhalde bununla telafi etmeye çalıştıklarını düşünüyorum azıcık yani. İnsanlar seviyorsa sonundan dolayı seviyorlar diye düşünüyorum.
Harry ve Ginny için özellikle konuşacağım. Kitaptaki sahnelerin hepsinin neden bu kadar değiştirildiğini, aynı zamanda Ginny'nin karakterinin neden bu kadar değiştirildiğini anlamıyordum. Film serisini kitaptan ayrıştırmak için tamamen apayrı sahneler yarattıklarını düşünüyorum ama başarısız, kötü.
Müzikleri harcamışlar ya, üzdü beni bu şu an. İzlemekten umarım keyif almışsınızdır. Filmi izlemekten daha çok keyif aldığınızı ummak istiyorum sadece. Ki Sırlar Odası'nda kısaltmıştık ama onda bile bu kadar nefretle yaklaşmadım filme.
Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.